Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Fluence'le birlikteyiz. Babamla birlikte Fluence'in periyodik bakımını yapacağız. Normalde bu araçlarda, yani bir beş dizel yüz beş beygir K dokuz K Euro dört motorların bakım periyodu her yıl veya on beş bin kilometredir.
yirmi bin.
yirmi bin mi? Fark etmez. Bizim aracımız iki yıl oldu. beş bin kilometre ancak, ancak yol yapmış. Yağ değiştirmesinin artık vaktinin geldiğini düşünüyoruz. Hep birlikte yağını sizlerle değiştirelim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi aracın, bakın ok var şurada. Krikoyla kaldırma yerinden ahşap yardımıyla babam aracı kaldıracak şimdi. El frenimiz çekili, herhangi bir yere gitmesin diye. Biliyorsunuz yağ karterine tapaya ulaşmak için arabayı buradan kaldırmamız gerekiyor. Altına yatıp yağ karter tapasını açıp yağın boşalmasını sağlayacağız. Hava filtremiz yine Bosch S M sıfır on. Yağ filtremiz Bosch P M sıfır on bir. Yağ olarak da yine Castrol H beş otuz kullanıyoruz. Tam sentetik. beş litre. Biliyorsunuz yağ kapasitesi dört nokta üç, dört, dört nokta altı litre falan. Şimdi karter, yağ karter tapasının ulaşmamız için burada gördüğünüz plastiği sökmemiz gerekiyor.
On dokuz ederler o. On pipo var ya, on pipo.
Evet, tamam. Burada gördüğünüz gibi on anahtarla sökülen vidalar var. Onları söküp plastik muhafazayı alacağız. Daha sonra yağ karterimiz ve yağ karter tapası gözükecektir. Gördüğünüz gibi plastik muhafaza vidalarını söktükten sonra çıktı.
Tap anahtarını ver de gevşetivereyim orayı.
Şu şekilde. Karter tapasını sekize sekiz kare özel anahtarla gevşettik. Şimdi yağ çubuğuyla yağ dolum ağzını açıyorum. Sonra da yağını alttan boşaltacağız. Gördüğünüz gibi yağ karter tapası. Herhangi bir dişlerinde bozukluk yok. Anahtar ağzında bir bozukluk yok. Normalde bu karter tapa contasının pulunu da değiştirmenizi tavsiye ederim. Ama bizimkinin durumu şu an güzel gözüküyor.
Şu kirkoyu da indirelim, iyice aksın.
Bu dursun şimdilik.
Kirkoyu da indirelim, Mustafa öbür taraftan vuralım, dengeye bak bakayım.
Öbür taraftan vuralım biraz, dengesi nasıl?
Yağ akışı kesildi şu an. Şimdi yağ ağır ağır süzülürken hava filtresi ve yağ filtresini değiştireceğiz. Bakın yağ filtresi şurada gördüğünüz gibi. Şu hortumları biraz ayırarak şu anahtar yardımıyla N on dört sıfır yüz yetmiş altı on iki anahtarla burası üç sekiz söküp gevşeteceğiz. Az bir şey aşağılara yağ, yağ akacaktır. Artık ona yapacak bir şey yok. Yağ soğutucu yüzeyine birazlar biraz yağ akacaktır.
Bu akmıyordu ya.
Öyle miydi?
Hmm, akmıyor bu. Akmıyordu, kalktı.
Akar ya. Çünkü çalıştı ya, içinde illaki yağ filtre, yağ birikiyordur. Güzel.
Aldık.
Evet. Yağ filtremiz bu şekilde. Bunun orijinal Renault kullanmışız. Aa, şurası ezilmiş mi az bir şey? Şurası. Ha yok, yere düştüğü için. Bakın yağ filtresi bu şekilde duruyor. Eskisi. Ne kadar yağ sızdı?
Az bir şey yaptım ama sileriz oralardır.
Çok çok az. Birazcık sızmış tabii, normal. Çünkü ters durduğu için, şu şekilde durduğu için tas normal. Yeni yağ filtresini çıkarıp bir kıyaslayalım. Boyutu, çapı, her şey aynı mı diye. Bakın boyları aynı. Dişleri de aynı gibi gözüküyor.
Aynen aynen. Zaten üzerinde yazıyor ya zaten. Bunun, bunun şey farklı mıymış?
Bu iki yağ filtresinin tek farkı, bakın bunda bu şekilde anahtarın girebileceği delikler var. Bu on gen miydi, on iki gen miydi, neydi? Bunu özel lokma aparat yaptım bir tane. üç boyutlu yazıcıyla baskı. Bu filtreyi o benim yaptığım aparatla takacağız. Gördüğünüz gibi oturup da bunu sıkamıyor. Bu çok güzel oturup tam birebir otururken bakın bu oturuyor birebir. Bu ne yazık ki oturmuyor. O yüzden bir aparat yaptım. Bunu yeni filtreyi aparatıyla sıkacağız.
Biliyorsunuz hava filtremiz burada. iki adet burasında ve burasında yıldız vida tutuyor. Şurası yağ filtresinin sıkıldığı yer. Yağ soğutucu bloğu. Şarj dinamosunun markası Valeo gözüküyor buradan. Yağmur giderlerimizde bıldırcın yumurtası var. Burada ve burada. Bakın bu benim üç boyutlu yazıcıyla yaptığım aparat. Şu kısım nasıl oturuyor? Oo, çok.
Tamam. Sıkar da sökmeye nasıl olur bilmiyoruz. Bakacağız.
Evet. Şimdi contası katlanmasın diye eski contadan
Dişlerini bir kontrol edelim. Dur.
eski contadan yeni contaya, yeni filtreye akla, biraz yağ aktarımı yapacağız. Yeni filtremizi yağlıyoruz dediğim gibi. Bunun için yağ dolduramayız. Çünkü ters duruyor. Doldurduğumuz yağ tamamen boşalır. Dediğim gibi maksat biraz temas edecek yüzeyler yağlansın. Diş kaptırmamaya özen gösterin burada. Bakın dişleri çok güzel bir şekilde tuttu. Rahatlıkla ilerliyor. Elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkacağız. Sonra da anahtarla bir çeyrek tur, yarım tur kadar zorlasak yeterli bizim için.
Tamam.
Tamam. Şu geçme nasıl olmuş onu bir gösterebilir misin? Güzel mi? Boşluk nasıl?
Yok güzel de. Evet, yeri pis.
Evet, yeri birazcık gıcık. Çok güzel oturdu. Bakalım sıkma da performans sağlayacak mı ben de merak ediyorum. Aynı zamanda telefondan da video kaydı alıyorum.
Bence yeter. Yeter.
Yeter.
Yeter. Çünkü şey yapmayalım, zaten çalışınca kontrol edeceğiz.
Tamam. Bakın aparat gayet güzel işe yaradı. Yağ filtresi değişim işlemi tamam. Şimdi hava filtresini değiştirelim. Hava filtresinin iki adet yıldız vidasını söküyoruz. <laughs> Yani bunun da vidasının konumu biraz garip ve saçma. Tornavida nasıl duruyor bakar mısınız?
Çıktı mı?
Çıktı. Şu şekilde bir vida.
Düşmeyecek bir yere koy.
Şimdi diğerini sökelim.
Çıktı mı?
Çıktı.
Tamam, daha çıkar.
Şu şekilde hava filtresi zaten bu şekilde. Bir yeniye bakalım da mukayese edelim. Birebir aynısı öyle takıp takalım. Buyurun. Bayağı kirlenmiş hava filtresi. Güzel, süngerli. Güzel. Tamam, aynısı.
Arka yüzleri bu. Toz almış bayağı. Ki değişim vakti gelmiş yani.
Bayağı bayağı kirlenmiş.
Ha, bak. Tamam. Tamam. Kapatıyorum. Gel takalım onu. Başka türlü geçmez zaten.
Tabi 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 başka türlü geçmez.
İçi de tertemiz bak. Ver biraz.
Hava filtresinin vidalarını sıkıyoruz şu an.
Yeter. Şu tarafa geç. Tamam.
Hava filtresi değişim işlemi de bu kadar basit. Kapağı da takıverelim. Evet. Tek yapılacak işlem yağ karter tapasının kapatılıp yağın doldurulması kaldı.
Besi vereceğim. Oh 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 oh. Öteki öteki öteki.
Bakın bizim motor kulağında U F yazıyor. Plakamız da U F.
Çıkmaya gel.
Yeter değil mi?
Tamam.
Yeter.
Yağ karter tapasına güzelce sıktık. Diş kaptırmadan düzgünce. Aşırı sıkmanın manası yok. Yağ kaçaklarını da temizliyoruz.
Yani dökünce kontrol ederiz, bir çalıştırırız.
Evet. Gördüğünüz gibi Castrol'ün etiketi var ve ilk defa ben yırtıyorum şu an. Yırtamadım. Babam etrafına bez koyuyor bu şekilde. Olur ya bidonu devirirken etrafa yağ damlatmayalım diye.
Çalkalıyoruz.
Vallahi Castrol'lerin biliyorsunuz çok fazla çakması var. Umarım bu çakma değildir. Güvenilir bir yerden aldık ama
Kapakta güvenlik şeyi var.
var da onu yapıyorlardır büyük ihtimalle artık. Şans, yapacak bir şey yok. Evet, ikinci emniyet sağlam.
Yırt bakalım.
Evet. Sağ yap biraz, sağ. Kontrol edelim istersen. Aşağı yukarı yarım litre falan mı kalmış?
Koyacağız da.
Yani bir litre falan var içinde.
Yani yarım dört buçuk litre kesin koyalım.
Tamam. Asıl tabii ki kontrol yağ çubuğundan olacak. Yağ çubuğunu yerine taktım.
Evet, tam dört buçuk litre koydum.
Tamam. Bir yağ çubuğundan bakalım seviyeye.
Biraz insin. İki dakika bekleyelim.
İnmiştir tak ya, inmiştir. Güzel. Tam şu an maksimumda.
Tam maksimumda.
Ee, biraz daha koyalım çünkü yağ filtresi de dolacak. Az bir şey, iki yüz.
Çalıştıralım bunu, sonra bir daha kontrol edelim.
Tamam, olur.
Çalıştıralım. Hem sesini duyalım.
Bakın buralarda bir şey yok. Bütün kapaklarımızı kapattık. Yağ karter tapasını sıktık. Hava filtresini sıktık. Şimdi çalıştırıp sesini dinleyelim ve yağ lambasının sönüp sönmediğinden ve yağ kaçağı olup olmadığından emin olalım.
Yağ lambasını söndüğünden
Yağ lambası söndü mü? Bakın bakım otuz gün diyor. Hem onu da sıfırlarız. Yağ filtresinde herhangi bir kaçak yok. Herhangi bir şekilde bir yerinde kaçak yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir yağ kaçağı yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Yağ filtresinde kaçak yok. Yağ karterinde de kaçak yok. Bu da eski yağımız. Şöyle yağa baktığım zaman biraz yoğunluğunun arttığını görüyorum. Viskozitesi, akışkanlığı kesinlikle değişmiş. Şimdi plastik muhafazayı kapatalım ve işlemi sonlandıralım.
Tapadan da kaçak yok, ona da bak.
Evet, tapadan da kaçak yok.
Yeter değil mi?
Yeter yeter.
Şu civatayı ters takmışız.
Evet, son kez bir yağ kontrolü yapalım.
Tam yerinde.
Gördüğünüz gibi tam şurada. Bir arkasını çevirir misin? Tam şurada, yani yüzde yetmiş beş gibi. Biraz beklemedin mi acaba? Hızlı mı söktün?
Ee, sabah şey yapmak lazım. Çalıştırdık ya.
Şunu şu an taktık, tamam. Evet, bir tık inik. Kalanı koyuversek mi ki ya? Az bir şeye daha yağ takviyesi yapalım biz buna. Evet, yağ takviyemizi yaptık. Yağ seviyesine bir tekrar bakalım. Evet, güzel. Ters çevirir misin bir? Tamam, tam şu an maksimumda. Arkadaşlar beş litreyi tamamen aldı. Çalıştırdık ya, bir yarım litre falan yağ filtresine gitti. Şimdi çalıştırırız. Bir yağ kaçağı var mı? Sesinde solunda yağ lambasında bir problem var mı? Bakarız. Yoksa işlem bitmiş demektir. Atık yağımızı da yeni yağın bidonuna koyuyoruz. Nasıl olsa hepsini boşalttık. Şunu da biraz çalıştıralım dedik. Yağ kaçağı falan filan olacak mı diye. Arabayı da biraz geri aldık ki şu demin döktüğümüz yağlar yeni akacak yağları gizlemesin diye. Herhangi bir yağ kaçağı da yok. Biraz gözlemleyeceğiz bu şekilde. Evet, Fluence'in yağ değişim işlemi, periyodik bakım işlemi bu kadar basitti. Umarım sizlere düzgün bir şekilde yansıtabilmişizdir. Basit bir işlem, sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğimiz, eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Yok. Yok.
Güzelce temizledik. Doğayı kirletmedik. Atık yağımızı biriktirdik. Eski filtrelerimizi geri dönüşüme atacağız. Sıkıntı yok. Bakım lambası da otuz gün kaldı diyor ya, şu an sıfırlanmıyor. Lamba yandığı zaman ancak sıfırlanıyor. Onun da önceden videosunu çekmiştik ama yine sıfırlarken belki çekerim. Çalıştırdık, herhangi bir sesinde bir problem yok. Bir de kaçak yok.
Kaçak yok.
Bir de yol testine çıkarız. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Bu işlem bu kadardı. Görüşürüz.